G.Ö.T. Gerçekleri önemsemeyen tipler bölüm 2 başlıyor. Duygusal sağırlık. İçinizdeki çığlık bir boşluğa düşüyor gibi mi? Dinliyorum derler ama hislerinize ulaşmazlar. İşte bu duygusal sağırlıktır. Neden sizi duymazlar? 3 çeşidi var bunun. Birincisi problem çözücü tip. Yalnızım dersiniz, size tatil planı yaparlar. Anlaşılmak değil, tamir edilmek istersiniz oysa. İkinci tip dalgın tiplerdir. Fiziksel olarak oradalar, zihnen kilometrelerce uzaktadırlar. Sen önemsizsin mesajını iliklerine kadar hissettirir. Üçüncü tipimiz yargıçlardır. Duygularınızı yargılarlar. Abartıyorsun derler, suçlu siz olursunuz. Beyinlerindeki ayna nöronlar az çalışıyor olabilir. Yani sizin duygunuzu içselleyemezler. Onlar için duygunuz bir mantık hatasıdır. Peki ne yapacaksınız? 1. Basit ben dili. Sen dinlemiyorsun deme. Konuşurken yalnız hissediyorum de. 2. Duygusal teyit. Anladığına emin misin diye sor. Onları duyma eylemine odakla. 3. Enerjini koru. İşe yaramazsa bir sonraki seferde konuşacağımız Gri Kaya yöntemine hazırlan ve tepki vermeyi de bırak.